Bir kahve günlüğünden herkese selamlar. Bugün sizler için banana bread şurubu yaptım. Hazırsanız başlayalım. Detaylı olarak tarifi açıklamaya bıraktım. Hemen oradan bakabilirsiniz. Erimiş toz şekerim üzerine muzumu koydum ve ardından tarçın ekledim. Sıcak suyunu da ekledikten sonra blenderdan pürüzsüz olana kadar çekiyorum. Ardından kaseme boşalttım. Bardağıma bir kap veya iki kap olmak üzere koydum. Dünden silikon kalıbıma dondurulmuş kahve hazırlamıştım. Şimdi onu sunum olarak kullanmaya hazırım. Parçalayarak içine ekliyorum. Ardından normal buz kalıplarımı da ekleyeceğim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sizlerin yorumları benim için çok kıymetli. Bir sonraki tarifimizde ne olsun siz belirleyin. Ayrıca yakın zamanda beraber zayıflama serisi videoları gelecek. Beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Beraber bunu başarabiliriz. Herkese keyifli günler dilerim.